Herkese merhaba tekrardan. Uzun bir zaman oldu YouTube'a video atmayalı. Konuşmayı özledim. Anlatmayı özledim. Ama malum üniversite biraz zor. Finaller, sınavlar, sunumlar, bunlar benim çok zamanımı aldı ve tam olarak buraya adapte olamadım maalesef. Ve yine maalesef ki hayatta her şey istediğimiz gibi gitmiyor. O yüzden sizden, daha doğrusu size küçük bir özür borçluyum. Umarım bunu kabul edersiniz. Ve sizden şunu isteyeceğim. Bu videoyu durdurun ve kendinize güzel bir kahve yapın. Ardından tekrar videoyu başlatın. Bu arada yanınıza not defterlerinizi alabilirsiniz. Bugün anlatacağım konu geçmişte yaşamayı bırakmak. Söylerken aslında çok çabuk çıkıyor ağzımızdan. Ama acaba gerçekten geçmişte yaşamayı bırakmak bu kadar basit mi? Bunu bu kadar basit söyleyebiliyoruz, evet. Ama geçmişte yaşamayı bırakmak ne demek? Çok uzatmadan konuya giriyorum. Eğer hayatı iyileştirmek istiyorsan bence geçmişte yaşamayı bırakmalısın. Bana geçmişini gösterebilir misin? Nerede bu geçmiş? Gösteremezsin. Çünkü geçmiş diye bir şey yok. Burayı da yanlış anlamayalım. Evet, tabii ki de yaşadığımız yaşanmışlıklar var. Burada bahsetmek istediğim çok farklı bir şey aslında. Biraz ilerleyince anlayacaksınız. Bu sadece kafamızda kurduğumuz bir düşünce. Bir şey düşünüyoruz ve o düşünce geleceğini planlama ve şu anda o anın içinde olmanı engelliyor. Kafandaki bir düşünce tarafından terörize ediliyorsun. Geçmişi değiştiremeyiz. Olanları değiştiremeyiz, yaptıklarımızı değiştiremeyiz. Olan hiçbir şeyi değiştiremeyiz. Geçmiş geri gelmeyecek. Her dakika biraz daha yaşlanıyoruz ve sen o zamanı geçmişte yaşamayı seçerek harcıyorsun. Bu çok üzücü değil mi? Bana sorarsanız üzücü. Geçmişe odaklanmak yerine yapabileceğiniz bazı şeyler vardır. Mesela geleceğini planlamak gibi. Gelecekte nasıl gözükmek istiyorsun? Hedeflerin var mı? Bir şeyi başarmaya çalışıyor musun şu anda? Eğer bu dediklerimi yapıyor ya da biliyor olsaydın geçmişte takılıp kalmazdın. Çünkü zamanın olmazdı. Başarman gereken şeyler, yapman gereken işler olurdu.
Geçmişe odaklanmaya bile vaktin olmazdı. Çünkü istediğin o şeyi gerçekten çok istiyorsan ileriye bakmalısın. Geriye bakmak diye bir seçeneğin olmamalı. Hatalarımız, hatalarının seni geriye çekmene izin verme. Kendini affet. Çünkü hepimiz hatalar yaparız. Ben de hatalar yaptım. Gerçekten öyle büyük hatalar yaptım ki bugüne kadar hala beni incitip rahatsız edebiliyor. Hatalarım tarafından belli bir kesim ve o belli kesim tarafından baskıya uğradım. Çok yakın arkadaşıma güvenip söylediğim şeyler başkalarına anlatılmıştı. Bugüne kadar insanlar beni dört yıl önce güvenip bana söylediğim şeyler yüzünden hala adımı karalama hakkını bulabiliyorlar. Ama biliyor musun? Umursamıyorum. Umursamıyorum. Çünkü kendimi affettim. Çünkü neden söyledim diye sürekli kendime kızdım ve seneler sonra bir sonuca vardım. Çok toydum ve güvenmiştim. Bir hata yaptım, evet. İnsanlar hata yapar. Eğer hata yapmazsak insan olabilir miyiz? Hata yapmamız gerekiyor ve bu hatalardan ders çıkartmamız gerekiyor. Eğer hiç yanlış bir şey yapmasam bir insan olarak nasıl büyüyebilirim? Nasıl öğrenebilirim? Bence güzellik bir noktada kusurlu olmaktır. Güzellik bence şu, hata yapmak, yanlış şeyler yapmak da ve sonra geriye dönüp bakıp biliyor musun çok büyüdüm ve kendimle gurur duyuyorum diyebilmektir. Bence hata yapmanın güzelliği bu. Bu yüzden kendini affetmek zorundasın. Bu senin suçun değildi. Belki bir şey oldu ya da belki senin hatandı diyelim hadi. Belki bir şey yaptın ya da birisi sana bir şey yaptı. Ama şu anda sahip olduğun tek güç kendine sonrasında nasıl davrandığın ve buna nasıl tepki verdiğin. Hayatında ilerleyebilmek için bence önce kendini affetmen gerektiğini fark etmek zorundasın. En önemlisi de kendine acımayı bırakmalısın. Bitti artık. Bir noktada bitirmelisin artık. Umarım anlıyorsundur demek istediğim. Hey, kameranın arkasındaki sana diyorum. Kendine acımayı bırak. Ağlamayı bırak. Bunların hepsini bırak. Bitti. Bir şey söyleyeyim mi? İnsanların yüzde sekseni senin sorunların olduğu için mutsuz ve yüzde yirmisi zaten bunları umursamıyor. Hayat bir şekilde devam ediyor.
Sana olan, başına gelen şeyler evet çok üzücü. Geçmişte olanlar da çok üzücü. Evet, bunu kabul ediyorum. Sana olan, başına gelen her şey üzücü. Ama sen daha fazla kendine acıdığın o bataklıkta çırpınıp debelenemezsin. Kendime çok üzülüyorum, hayatım çok kötü, neden hep ben diye düşünemezsin. Bu düşünceler sadece seni yerinde saydırır. Çünkü olduğun konumu iyileştirmek istiyorsan buna ayıracak zamanın yok. Gerçekten yok. Tek yapman gereken ileriye bakmak. Bu benim hedefim. Oraya ulaşmam gerek. Daha fazlasını hak ediyorum demen lazım. İşte bunu düşünmeye başlarsan o yol gerçek anlamda açılıyor. Bir hikaye anlatacağım size. İki adam bir trafik kazası geçiriyor. Ama mucizevi bir şekilde kimse yaralanmıyor. Kaza yapan bu ilk adam arabadan iniyor ve derin bir öfkeyle şunu söylüyor. Allah'ım bu da mı gelecekti başıma? Hayatım zaten o kadar kötü ki ve şimdi bu da oldu. Ne kadar berbat bir gün. O an yaşadığı olaya tamamen olumsuz bir pencereden bakıyor. Öfkesiyle ve çaresizliğiyle durumu kendi için daha kötü hale getiriyor. Ama ikinci adam aynı kazadan sonra arabadan iniyor ve bambaşka bir şekilde tepki veriyor. Şükürler olsun Allah'ım, kimseye bir şey olmadı. Bu çok daha kötü sonuçlanabilirdi. İyiyim ama hayattayım. Ne kadar şanslıyım. Sence bu iki adamdan hangisi kazayı bırakıp yoluna daha mutlu bir şekilde devam edebilir? Çok açık. İşte hayat da böyle. Hangi adam olacağına sen karar verebilirsin. O bataklıkta acıyıp debelenmek mi? Yoksa ne kadar zor olursa olsun ileriye bakıp devam etmek mi? Hayatını değiştirmek istiyorsan bunu sadece sen yapabilirsin. Ve şu an çok doğru bir zaman bunun için. Duygularını, sesleri, renkleri, her şeyi tam anlamıyla hisset. Düşüncelerini düşün. Ne istediğini düşün. Pozitif düşünmeye çalış. Mesela bunları bir yürüyüşe çıkarak yap. Gerçekten yardımcı oluyor. Kendini daha iyi hissettiriyor. Çünkü bazen zihnimiz ve bedenimiz hareket ettirmek için, o içimizde sıkışıp kalan duyguları aktarabilmek için, atabilmek için yürüyüş çok önemli etken. İnsanlar dışarıda dolaşan travma dolu varlıklar ve kendini geliştirmen, iyileştirmen gerekiyor. Gelecek nesiller için kendini iyileştirmen gerekiyor. Çünkü bu seninle başlamak zorunda. Bazı ebeveynler için çok üzülüyorum. Geçmişte terapi ve duygusal farkındalık günümüzdeki kadar kabul gören şeyler değildi. Ve bu onların taşıdığı travmalardan çok belli. Net bir şekilde belli.
Ne yazık ki bu travmaları çocuklarına da yüklüyorlar. Ama bu döngüyü kırabilirsin. Bu seninle durmalı. Sen kendini iyileştirmeye karar verebilirsin. Ve bunun bence en iyi yollarından biri terapi. Kısa bir bekleteceğim. Terapi gitmeni önerebileceğim en önemli şeylerden biri. Lisanslı, duygularını nasıl yönetebileceğini bilen bir terapist ile konuşabilmek. Kendini tanımak, bazı yanlarını iyileştirmek, kendi üzerinde çalışmak ve o travmaları serbest bırakmak. Bence terapi o yüzden çok harika bir yol. Şunu da fark etmelisin. Seni tetikleyen bazı şeyler ya da şu anda yaşadığın zihinsel zorluklar belki de iyileşememiş bir travmanın yankısı olabilir. Bazen bu tür travmalarla başa çıkmak gerçekten zor. Ama unutma ki bu süreç gerçekten iyileşme gerektiriyor. Kendini iyileştirmeye çalışırken bazı duygusal yaralarla yüzleşmen gerekiyor. Bu süreçte sana şunu önerebilirim belki, nacizane bir tavsiyem. Bir ilişki içinde olmamalısın bence. Gerçekten biraz bilinçli yalnızlığı tercih etmelisin. Kendine odaklanmalısın, iyileşmene odaklanmalısın. Gerçekten yalnız kalmanı ve iyileşmene odaklanmalısın. Çünkü seni yaralamayan insanlara da zarar vereceksin belli bir nokta sonra. Eğer aldatıldıysan, ihanete uğradıysan, insanlara güvenmiyorsan bu şeyler üzerinde çalışman gerekiyor. Çünkü şu anda ilişkide olacağın kişi bunun suçlusu değil. Ama belki bilinç altında ona güvenmemeyi seçeceksin. Ya da ona daha sistemkar ya da kırıcı yaklaşacaksın ve sonra neden sevilmiyorum diye sürekli kendini suçlayacaksın. Çünkü daha önce kötü bir muamele gördün. Bu adil değil ama. Çünkü onlar, onlar bunu sana yapmadılar ve onlar bunu hak etmiyor. Bu sorumluluğu almalıyız ve kendinin bu yanlarıyla yüzleşmeye başlamalısın. Çünkü aksi takdirde asla büyüyemezsin. Bir terapist ile konuşmak istemiyorsan, konuşacak arkadaşların da yoksa, Allah'la ya da evrenle konuş ya. Neye inanıyorsan. Ama yalnız olduğunda, odanda. Bunu ben her zaman yapıyorum. <laughs> Umarım sıkılmıyorsundur. Biraz uzun video olacak. Demiştim, konuşmayı özledim. Sadece konuş ve anlat Allah'a ya da evrene. Şu anda nasıl hissettiğini söylemek olabilir bu. Gerekirse yaşadığın o durum, seni rahatsız eden o durum ve bundan memnun değilsin. Bunu anlat. İçinde biraz karışıklıklar var.
O anı, o duyguları anlamaya çalışıyorum. Ne hissettiğimi anlamaya çalışıyorum. Ne istediğimi anlamaya çalışıyorum. Bunları anlat ya. Evrenle konuş, Allah'la konuş. Bu benim için önemli bir nokta de. Çünkü hedeflerim var. Bir yere varmak istiyorum ve bu yolda bana yardımcı olman gerçekten önemli. Yardımına ihtiyacım var. Çünkü yalnız başıma ilerlemek bazen zorlayıcı olabiliyor. Biliyor musun? Allah ya da evren, nasıl isimlendirmek istiyorsan, senin onunla konuşmanı ne kadar çok istediğini bir bilsen. Seni ne kadar duymak için orada bekliyor ve sen sadece sessizce kendi kendine acı çekmeyi tercih ediyorsun. Konuşmak çok güzel bir şey. Duygularını dışarı vurmak çok güzel bir şey. Ne inanıyorsan onunla konuş. Onlar seni dinlemek için oradalar. Sana yardım etmek için oradalar. Ve sana yüzde yüz garanti ediyorum. Tüm bunları yaptıktan sonra sana o gönderilen işaretleri daha net görmeye başlayacaksın. Ve hayatında sana yardımcı olacak şeylerin ortaya çıktığını göreceksin. Çünkü bu konuda konuştun, yardım istedin ve dile getirdin. Ve senin için en hayırlısı olacak şekilde onu istedin. Ve oldu. Tabii tüm bunlarla birlikte seni tüketen o insanlardan uzak durmalısın. Seni tüketen insanlardan uzak dur. Bu gerçekten dünyanın en kötü şeyi. O kadar yalnız kalmaktan korkuyoruz ki zehirli ilişkileri sürdürmek daha kolay geliyor. Ve bu kendine karşı çok büyük bir adaletsizlik. Gerçekten nasıl cesaret ediyoruz buna? Çünkü dürüst olmak gerekirse eğer zehirli bir ortamda yaşıyorsan asla başarılı olamazsın. Çünkü yukarı çıkmaya çalışıyorsun ve sürekli seni geri çekecek onlar. Bir şeyi anlaman gerekiyor burada. Bak, nasıl hissettiğini değiştirebilirsin. Ama diğer insanların sana nasıl davrandığını değiştiremezsin. Bunu değiştiremezsin ya. Değişmez bu. Gerçekten değişmez bunlar. Düşünüyorum ve hayatım boyunca hiç değişmediğini tekrar fark ettim şu an. Flashback yaşadım. Bu değişmiyor ve bu senin sorumluluğun değil. O yüzden zehirli bir ortamda yaşıyorsan, zehirli bir ilişkin varsa yapman gereken şey ya kendine çekilirsin ve mümkün olduğunca onlardan uzak durursun.
Ya da kendine çekilip bu insanlarla hiç etkileşimde bulunmamayı seçersin. Çünkü senin tüketecekler. Sendeki o pozitif enerjiyi alacaklar. Eğer bu denli zehirli bir evde yaşıyorsan şunu söylemek istiyorum. Bir iş bul ve para biriktir. Ve yeterince büyüdüğünde, o parayı biriktirebildiğinde taşın oradan. Çık oradan. Çünkü bazen zehirli olan ailen olabilir. Ve bu en acısıdır. Ama kendini korumak zorundasın. Belki işte daha fazla zaman geçirmeyi deneyebilirsin tüm bunların yanı sıra. Ama sadece negatif insanlardan uzak dur. Ve eğer onlar negatifse, seni tüketmeye çalışıyorlarsa onlara o enerjini verme. Çünkü senin de bildiğin bir şey var ki insanlara nasıl tepki vereceğin üzerinde kesinlikle senin gücün ver. Ve lütfen onlara o enerjini verme. O enerjiyi almalara hakları yok. Buna hakları yok. Kesinlikle yok. Bunları yaparken kendini de beslemen gerekiyor. Çünkü hayatın sadece zehirli insanları ayaklamak, ayıklamaktan ibaret değil. Mesela geçen ay kaç kitap okudun? Hiç kitap okur musun? Eğer kitap okumaktan keyif almıyorsan bunu anlarım. Ben de okumaktan keyif almıyordum. Şimdi ise buna ciddi anlamda takıntılıyım. Kendine gerçekten yardımcı olacak bir kitap bulmaya çalış. Kitap okumayı istemiyorsan ve sana göre değilse kişisel gelişim üzerine podcast dinle. YouTube videoları izle. Dinle. Kendini nasıl seversin üzerine videolar araştır. Şu anki durumun ne mesela? Motivasyona mı ihtiyacın var? Nasıl motivasyon olurum videolarını araştır. Bir travmaları mı iyileştirmek istiyorsun? Bir travmanı mı iyileştirmek istiyorsun? O travmayı nasıl iyileştirebilirimle ilgili videoya bak. Şu anda sahip olduğun en büyük nimet ne biliyor musun? İnternet. Senin internetin var. Eskiden bu yoktu. Her şeyi araştırabilirsin. Ücretsiz terapi alabilirsin. Yani mesela şu anda sana sunduğum bu şey bile bir çeşit, bir çeşit ücretsiz terapi. Sadece karar vermelisin ve iyileşmek istemelisin. Çünkü şu an sana ne söylersem söyleyeyim, eğer iyileşmek istemiyorsan iyileşemezsin. Bu yüzden başkalarını affetmek de senin için önemli bir adım. Neden peki affetmemiz gerekiyor? Onları yaptıklarından dolayı pişman oldukları için affetmek zorunda değilsin. Çünkü çoğu zaman pişman ya da üzgün değiller. Onları kendin için affetmen lazım. Kalbinde nefret ya da kin varken başarılı olamazsın. Gelişemezsin. Çünkü bu <sighs> Çok büyük ve en kötü acılardan birisi. Neden başkalarının hatası yüzünden kendini cezalandırasın ki? Neden? Çünkü öfke başkasının hatası yüzünden kendimize verdiğimiz ceza. Bir keresinde bir polis memurunun hikayesini okumuştum. Omurgasından vuruluyor ve onu vuran genç hapise giriyor ve sanırım hapiste ölüyor. Ve polis memuru hayatının geri kalanını maalesef felçli olarak geçiriyor. Ama onu affetmeye o kadar kararlı ki başkalarının da kendilerine yanlış yapan insanları affetmeye motive etmeye çalışıyor. Ve bunu şöyle söylüyor. Omurgamda bir kurşunla yaşamayı, kalbimde bir kin ve nefretle yaşamaya yeğlerim. Düşününce çok mantıklı bir cümle. Çok doğru. Çünkü sana ne yaptılarsa bu onların sorunu. Onlar kendi karmalarını alacaklar. Kendi karmalarını bu dünyadan gitmeden alacaklar. Ama sen onları affetmelisin. Kendini affetmelisin. Çünkü biz affettiğimiz zaman o olgunluğa gelir ve büyürüz. Tüm bunlarla birlikte biraz ütopik gelebilir şu an söyleyeceğim. Delüzyonel olman gerekiyor. Ne demek istediğimi şimdi açıklayacağım. Kendinin en iyi, en güzel ve çok özgüvenli olduğun bir şekline inandır kendine. Bu başta biraz zorlayıcı olacak. Buna inanmak bile zor olacak. Ama ne düşünürsen hayatına o yansır. Ben ne yapıyorum mesela biliyor musun? Aynaya bakıyorum ve diyorum ki çok güçlüyüm ve gerçekten öyleyim. Kimse bana bunun aksini söyleyemez. Kendimi çok yakışıklı ve akıllı buluyorum. Birçok insan bana bakıp kesin şöyle diyor olabilir. Bu çok çirkin ve çok aptalca şeyler söylüyor diyebilir. Ve bu sorun değil biliyor musun? Herkes için güzel olamayacaksın. Herkes için akıllı olamayacaksın. Senden daha güzelleri var. Senden daha akıllı insanlar var. Ama onlar senin yerinde değil. Herkesin bu dünyada kendine özgü ve bir hikayesi var. Herkesin kendine ait bir amacı var. Ve ben de amacımı yerine getiriyorum. Kendimi iyi hissediyorum. Kendimi iyi hissediyorum çünkü zaman zaman düşünüp biliyor musun? İstediğin her şeyi başarabilirsin diyorum. Bu şekilde iyi hissediyorum. Kimseye zarar vermiyorum böyle düşünmek için. Sadece düşünüyorum. Biliyor musun? Aslında bunu hayatıma çekiyorum. Kendini güçlü ve başarılı hissetmek ve pozitif düşünmenin gücünü gördükçe buna daha çok inanıyorsun. Çünkü ne düşünürsen, ne söylersen bu hayatına yansıyor.
İşte tam bu noktada kelimelerine de dikkat etmelisin. Söylemek istediğim şey ağzından çıkan her bir kelimeye dikkat etmemiz gerektiği. Bak, her kelimeye. Kendiniz hakkında nasıl konuştuğunuz çok önemli. Çünkü hayatınıza o şeyi yüzde yüz çekiyorsunuz. Çok yakın olan bir arkadaşım gerçekten çok güzel ama sürekli kendini eleştiriyor. Yanımdayken sürekli çok çirkinim, çok kiloluyum, vücudum yağ ile dolmuş, yüzüm sivilcelenmiş, bunun gibi bir sürü şey söylüyor. Zamanla bu kadar çok tekrar etmeye başladığı bu sözler hem ona hem çevresindekilere zarar vermeye başladı. Ve şunu söyledim, bunu durdurman lazım. Sadece kendin için değil, beni de tüketiyorsun. Çünkü kimse böyle bir tutumlu olan insanla uzun süre vakit geçirmek istemez. Düşüncelerinin senin içten içe yiyip bitirdiği kadar dışarıya yansıyan halin de değişir. Sürekli kendini küçümsemek güvensizlik yaratır ve insanlar güvensiz insanlarla olmayı tercih etmez. Size söylüyorum, eğer vücudunuzla ya da diğer şeylerle mutlu değil ve kendinizi o şekilde güvende hissetmiyorsanız en azından taklidini yapın. Ve arkadaşıma şunu söyledim. Bunu hayatına çekiyorsun. Dikkat et. Ve gerçekten belli bir zaman sonrasında kelimelerin gücünün farkına o da vardı. Ve kendisini sevmeye başladı. Ne söylerseniz evren ve Allah sizi dinliyor ve duyuyor ve onu size altın tepsiyle sunuyor. Başka bir gerçeklik ise bence nefret ve kinle dolu olmamak. Ya hayatınızı iyileştirmeye karar verirsiniz ya da bu değişimi isteyen insanların yolundan çekilirsiniz. Çünkü başkaları hayatını iyileştirmeye çalışırken siz sadece aynı konforlu yerinizde kalmak isteyeceksiniz. Çünkü rahatsız olmak istemiyorsunuz. Ama rahatsız olmadan büyüyemezsiniz. Büyüyemezsiniz. Gerçekten büyüyemezsiniz. Acı zayıflığın vücudunuzdan çıkmasıdır. Yani ya onlarla aynı yolu izler ve hayatınızı iyileştirirsiniz ya da kaldığınız yerde kalıp sessizce oturursunuz. Siz kendi yapmak istediğiniz ve dilediğiniz o şeyi onlar yapmaya cesaret ettiği için onlardan nefret etmeye hakkınız yok. Benim kalbi güzel olan kamera arkasındaki bir tanecik dinleyicilerim. Size söylüyorum. Bir kez hayatınızı düzene sokmaya başladığınızda çok daha fazla nefret edeniniz olacak. Çünkü insanlar başkalarının iyi bir şeyler yapmasını görmek istemezler. İstemezler. Ama umrunuzda mı? Cık.
Çünkü siz başardığınızda gülüyor olacaksınız. Başardınız ve tüm o hedefleri aldınız. Kendiniz hakkında iyi hissettiğinizde, o içinizdeki çocuğun kahkahalar attığını gördüğünüzde gülüyor olacaksınız. Ve o insanlar biliyor musunuz ne yapacaklar? Hiç sekmez. Hayatınıza geri gelecekler ve diyecekler ki beni hatırlıyor musun? Hayır, seni hatırlamıyorum. Kimsin sen? Kimsin? Bu duruşta olmanız gerekiyor. Peki sen ne kadar istiyorsun bunu? Hedefin için ne kadar kararlısın? Ben hedeflerim için ölmeye hazırım açıkçası. Çünkü bir gün seksen ya da doksan yaşıma geldiğimde hayatıma dönüp neler yapabilirdim acaba diye, ne olabilirdim diye düşünmek istemiyorum. Bu pişmanlığı yaşamak yerine bugün her şeyi göze alırım. Eğer hayatım böyle geçecekse şu anda bile ölmeye hazırım. İşte bu yüzden bunu anlatmak istedim. Dinleyen, izleyen herkese söylüyorum bunu. Şimdi değişme zamanı. Eğer bunu yapmak istemiyorsan sorun değil ama lütfen başkalarının önünden çekilin o zaman. Onlardan nefret etmeyin. Acımasız olmayın. Daha iyi olun. Daha güçlü olun. Daha güçlü durun. Kararlarınızın arkasında durun. Unutmayın ki siz dünyadaki en harika şeylersiniz. Kafanıza koyduğunuz o her şeyi başarabilirsiniz. Bak bunu laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten başarabilirsin. Başarabiliriz. Kendinize inanın. Ve lütfen artık harekete geçin. Bu video umarım birilerine ilham olmuştur. Umarım bir yerlerde size temas edebiliyorumdur. Şöyle bir düşünüyorum da tüm bu anlattıklarımı, tüm bu anlattıklarımın hepsini o kadar net bir şekilde gördüm ve yaşadım ki. Kısa bir isteğim var sizden. Ne hissettiğinizi yazmanızı istiyorum. Yorumlarınız benim için çok kıymetli ve çok özel. Hepsini tek tek okuyorum.
Kendimde göremediğim şeyleri o yazdığınız şeylerde görebiliyorum. Ve bence bu çok kıymetli. Sizin gibi dinleyenlerimin olması, hiç tanımadan, hiç görmeden bu kadar güzel sevgiyle karşılamanız ve beni içinizden biri olarak kabul etmeniz çok kıymetli. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.